Okan, bu hafta dokunmatik insanları araştırdım. Bu insanlar kendi aralarında alt gruplara ayrılıyorlar. Konuşurken dokunanlar, dokununca konuşanlar ve dokununca huylananlar. Okan, ilk grupta konuşurken dokunanlar var. İşte bu grubun en önemli temsilcilerinden Erdil Yaşaroğlu yanımda. Erdil Bey, Enes'le bir konuşur musunuz?
Tabii ki.
Nasıl gidiyor abi hayat?
Hayat güzel, eğlenceli. Yani mutlu olmaya çalışıyorum en azından ama haberleri falan izleyince insan çok mutlu olamıyor ya. Ne bileyim böyle çok kötü olaylar var falan böyle şeyler. Zamlar, mamlar bilmem ne işte yeni seçimler falan biraz içim sıkılmaya başladı yani.
İlginç bir örnekle daha beraberim. Okan, şu an Ayhan'la beraberim. Ayhan, ne zamandır bu durumdasın?
Kendimi bildim bileli öyleyim yani.
Peki tik sadece dürtülünce mi oluyor?
Dürtününce o anda sen de çeksene mikrofonu be.
Tamam.
Huylandığım zaman oluyor yani.
Peki iletişim kurmakta zorlanıyor musun insanlarla?
Bazen oluyor, çok zaman oluyor.
Peki sadece böyle dürtülünce mi yok?
Bir kere sokacağım o zaman, bir kere soktum.
Okan inanılmaz şu anda. Peki dalga geçen oluyor mu Ayhan?
Oluyor tabii. Oluyor. Artık şimdi daha bir kere tutayım mı? Bir kere tuttum. Uçları kırarız.
Tamam. Bu konuda öyle örnekler var ki gerçekten şaşırtıcı. Yanımda bir kişiye dokununca 5 kişinin tiklendiği bir grup var. Tikleri birbirlerini zincirleme reaksiyon olarak ilerliyor. Dalga dalga yayılıyor. Sanki elektrikleniyor gibiler. Hatta bir dans grubu kurmuşlar ve bu olayı bir sanata dönüştürmüşler. Nereden geliyorsunuz?
Amerika'da. Cadde. Nişantaşı. Etiler. Bebek.
Okan, gördüğün gibi sadece tikli değiller, aynı zamanda tikiler. Okan, bu konuyu çözeceğini iddia eden iki kişinin yanındayım şu anda. Şifacı Salih Bey ve sahte nörolog Cengiz Bey. Salih Bey, çözebiliyor musunuz bu konuyu?
Evet, çözebilirim. Şahitlerim var.
Peki siz ne diyeceksiniz? Çözülecek mi gerçekten?
Bu olayı çözmenin birkaç yolu var aslında ama
Evet. Salih Bey, ne yapıyorsunuz? Gelin, gelin, gelin böyle. Enes'cim gel canım. Cengiz Bey sen de gel. Sizi skeç dışına alabilir miyiz?
bunu alın şuraya ya.
Okan, işte şarlatanlar var.